Malatya'mızın, basınımızın gerek görsel gerek yazılı gerek duyu organlarına hitap eden basın mensuplarını burada görmekten ve birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Ve 10 Ocak Gazeteciler Günümüzü en içten dileklerimle kutluyorum. 10 Ocaklarda hep böyle güzel günlerde sizlerle hep birlikte olmaktan da mutluluk duyacağımı da belirtmek istiyorum. Daha önceleri bir süreçte bir gazeteciler cemiyetini ziyaretimizde Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız şöyle bir ifade kullanmıştı. Demişti ki, bizim gazeteciler olarak sorunlarımız çok. Ancak sorumluluklarımız daha fazla dedi. Biz her ne kadar sorumluluklarımızın bilincindeysek sorunlarımızı bir tarafa itiyoruz ama sorumlulukları unutmuyoruz dedi. Ve tabii ki basın çalışanlarının geçmiş tarihi sürece baktığınız zaman bu süreç 1961'den başlayan, 1972'lerden devam eden 12 Mart muhtırasıyla daha önce verilen hakların alınması basın çalışanları açısından da daha önce 10 Ocak'ın basın bayramı olarak kutlanması kaldırılarak Gazeteciler Günü ve basın günü olarak kutlanıyor. Biz bu basın günümüzü kutluyoruz. Tabii netice itibariyle biz sizlerin bu toplumun gözü, kulağı ve duyu organları olduğunu biliyoruz. Sizler bu toplumun hangi tarafından nasıl olumlu veya olumsuz sinyaller gelirse onu alıp ilgili yöneticilere ileten göz, kulak ve duyu organlarısınız. Bu duyu organlarına sahip olmayan insanların nasıl çektiği zorluklar aşikarsa, duyu organlarını gözetmeyen yöneticilerin durumu da aynı duyu organları olmayan insanların durumu gibidir. Dolayısıyla biz basınımızın değerli temsilcileri, yöneticiler olarak, şehirlemin olarak, duyu organları olarak kabul ediyoruz. Sizin görüş ve düşünceleriniz ve sizin aldığınız bilgiler ve yayınladığınız haberler bizim için bir ölçüdür, bizim için yol haritasıdır, bizim için yön pusulasıdır. Bu görevlerinizden dolayı size içten dileklerimle kutluyorum. Şunu da içtenlikle söyleme gereğini duyuyorum. Tabii ki basın organlarımızın içerisinde ve çalışanların içerisinde münferit negatif olan işler de oluyor zaman zaman. Ama Bu 10 yıllık, işte bu yılla birlikte 11 yıllık belediye başkanlığım sürecinde, daha önceki de yöneticilik sürecimde ben Malatya'daki basının genel anlamda değerlendirdiğim zaman Malatya'daki basında çalışan arkadaşlarımızın ve basın ve yayın organlarındaki bütün çalışanlar ve gazetelerimizin random olduklarını, tarafsız olduklarını, objektif haber anlayışı içerisinde toplumun dertlerini ve sıkıntılarını doğru şekilde yansıttıklarını hep tanık oldum. Bu çalışmalarınızdan dolayı hepinizi en içten dileklerimle kutluyorum. Ve sizlere de inanıyorum ki sorumluluklarınız sorunlarınızın önünde olacağına ve yayıncılık anlayışında da bu sorumluluğunuzu hep düşünüp ve bunun rehber ve mihmandar olarak yayıncılık hayatınızı sürdüreceğinize inanıyorum. Ben tekrar 10 Ocak basın günümüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum ve afiyet olsun diyorum.
Esti, yine kırdı dalları.
Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan, uyan. Duydum dost yaralanmış,
Yine gönlüm hoş değil. Duydum dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil. Her yanı parelenmiş, her yanı parelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Fanidir dünya fani, aklımda vermez yani. Fanidir dünya fani, aklımda vermez yani. Ben yataklarıma düştüm, hani hiç yaransız hani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Haydar abi asansörle gidelim. Seçim sağ olasın.
Hadi cümlete iyi akşamlar.
Ali burada yok.